Selam arkadaşlar. Bugün yanımda MaryGamer PK XD ile beraber PK XD buglarını göstereceğiz, yani buglarını. O zaman videomuza geçelim.
Arkadaşlar Ayşe'nin bilmediği bug'lar var. Tüm bug'ları ben ona göstereceğim. Şimdi Ayşe'cim öncelikle binek bir pet çıkarmanı istiyorum.
Evet. Hemen çıkartıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar fark etmiyor bu arada. Yaygın binek köpek de olabilir. Binek sultan papağanı bile olabilir.
Efsanevi olur mu?
Olur, fark etmiyor arkadaşlar. Şimdi Ayşe gel yanıma. Beni takip et, beni takip et, beni takip et, beni takip et.
Geliyorum.
Denize gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi denize giriyoruz. Dibe dalıyoruz arkadaşlar. Ama petimiz gözükecek şekilde dalıyoruz. Sonra arkadaşlar suyun içindeyken petimize biniyoruz.
Allah, nasıl yapacağım?
Bindim ve bakın petimle yüzüyorum.
Arkadaşlar,
Bakın petimin üstünde yürüyorum.
arkadaşlar ben sanırım yanlışlıkla dükkana tıkladım.
Fark etmiyor Ayşe, şurada da durabilir. Oha. Arkadaşlar çok iyi bir bak. Bakın petimle yürüyorum.
Arkadaşlar şu an petimin üzerinde yürüyorum.
Ayşe
Neredesin kız? Allah.
ben de petimin üstünde yürüyorum da ben de petimin üstünde yürüyor gözükmüyorsun. Neyse arkadaşlar o zaman ikinci bug'ımıza geçelim. Hadi Ayşe'cim hemen gel bakalım. Şimdi arkadaşlar bunun için XD Race'e girmemiz gerekiyor.
Geliyorum.
Yani araba yarışına.
Sanırım direkt normalce giriyoruz.
Evet arkadaşlar normalce giriyoruz. Ama sonu normal bitmeyecek.
Normal, normal değil.
Normal.
Evet, normal.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ayşe bu arada benim yaptıklarımı yap. Beni görüyor musun? Ben en öndeyim bak. Aşağı atlayacağız arkadaşlar, tamam mı?
Hayır. Görüyorum.
Aşağı atlıyoruz.
Tamam. Başlar başlamaz.
Evet, başlar başlamaz. Fark etmiyor. Sonda da atlayabilirsiniz arkadaşlar.
Sen nerede atlayacaksın?
Ama biz ilk başta atlayacağız Ayşe. Başlayıp ama önce çizgiden bir geçeceğiz. Sonra aşağı atlayacağız.
Tamam.
Beni takip et. Şuradan çizgiden geçiyoruz. Aşağı atlıyoruz.
Atladım.
Ama arkadaşlar bir saniye, pardon, burada kaldırıyordu. Azıcık ötede düşmemiz gerekiyor. Yoksa admin bu bug'ı düzeltti mi?
Admin düzeltmiş olamaz.
Düzeltmemiş. Düzeltmiş arkadaşlar.
Nasıl?
Bizi yukarı çekmemesi gerekiyor yani. Bizim aşağı düşmemiz.
Sonra nasıl bir şey oluyor?
Bizim aşağı arkadaşlar, biz aşağı düşünce dünyanın aşağısına iniyoruz. Sonra arabayla normal PK XD dünyasında gezebiliyorduk. Ama görünmez PK XD dünyasında.
Nasıl?
Arkadaşlar bilmiyordum az da.
Vay ben
Görünmez PK XD dünyasında gezebiliyorduk arkadaşlar. Ya ben bir keresinde yapmıştım. Keşke yaparken videoya çekseydim arkadaşlar. Neyse bir daha aşağı atlamayı düşmeyi deneyeceğim. Ya beni çekip duruyor arkadaşlar ama ya. Rokete binerek gitsem, aşağı atlasam.
çekme bizi.
Atla. Ya beni yukarı çekme, beni yukarı çekme. Arkadaşlar en başa geldim.
Hı.
Arkadaşlar olmadı bu bak. Bu bak başarısız. Eskiden ben yapıyordum arkadaşlar böyle görünmez PK XD dünyasında admin falan gözüküyordu sadece. Görünmez PK XD dünyasında arabayla geziyorduk.
Bir de arabayla.
Arkadaşlar bu kim sokakta yerde uyuyor? Allah'ım deli mi bu kız? Bana bakıyor. Neyse Ayşe sen de gel.
Yok ben çıkıyorum.
Çıkıp yukarıdan.
Çık.
Arkadaşlar bu kız petimi beğendi herhalde, takas.
Evet, maalesef değilmiş.
Merhaba yapıyor. Merhaba yapıyor. Kız nerede? Kız nerede? Durun arkadaşlar.
Meryem gel hadi.
Tamam.
Hı, gelmiş.
Ayşe gel. Şimdi diğer bug'ımıza geçelim. Arkadaşlar bug'lara devam ediyoruz. Şimdi kıyafet yerine giriyoruz. Önce siz göreceksiniz. Sonra Ayşe görecek bu arada. Arkadaşlar şimdi bak şu tişört, şu şeyi giyiyoruz. Sonra arkadaşlar bakın. Arkadaşlar istediğinizi giyin. Bakın ne oluyor arkadaşlar. Bakın açık buram. Bakın. Bakın bakın bakın. En çok bunda gözüküyor galiba. Durun şort falan giyeyim. Arkadaşlar Ayşe'ye de göstereceğim. Bakın.
Hadi.
Acayip komik arkadaşlar. Şöyle bir tane daha şey yapayım.
Ayşe şimdi sana gösterme vakti. Arkadaşlar fark etmiyor hangi pantolonu giydiğiniz. Bakın şun, ama arkadaşlar şu eteği giyerseniz o bug olmuyor. Etek giymeyin bakın. Ama şu etekler oluyor bakın. Şunu bile giyebilirsiniz. Ben şunu giyeceğim daha çok gözüksün. Arkadaşlar bu tişörtle bunu giyersek göbeğimize bakın. Yok.
Nasıl yani var?
Ayşe ortaya bak bak. Yok, yok orası.
Çek. Oo.
Sen de giy bir. Ama bu başörtülü kızın kıyafeti olması lazım. Arkadaşlar ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ayşe.
Hı.
Yemin ederim şaka yok. Bu videoyu izle. Oyundan çık geri yapacağım arkadaşlar videodan sonra.
Ne oldu?
Ayşe petlerim sıfır. Hiçbir petim yok. Ve pet takası yapamıyorum.
Ne?
Petlerim yok. Petlerim yok. Ayşe'ye bakın arkadaşlar şaka değil. Bakın Sadık Dost takas et yeri tıklanmıyor. Ayşe bu videoyu izle, ne oluyor? Yine mi hacker hesabımı çalmaya çalışıyor?
Ya zaten zor oldu ki hacker'ın elinden hesabını.
Aynen geri çalmaya çalışıyor. Arkadaşlar bakın şu göbeklerimiz yok. Neyse geri kıyafetimize. Kaydettiğim kıyafetler de yok. Ayşe. Ne oluyor?
Arkadaşlar o zaman arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun.
Bu kadar olsun arkadaşlar.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Like, like, like.
Bye.